Şimdi üçgenimizde burası alfa ise şurası da alfa. Neden? Ters açılardan. Şimdi sol taraftaki üçgende alfanın kollarına bakalım. Biri 8, biri 12. Sağ taraftaki üçgende alfanın kollarına bakalım. Biri 12, biri 18. Şimdi burada şuna bakacağız. Şu kollarda küçük olan 8, küçük olan 12. Şimdi küçük olanların birbirine oranı 8 bölü 12. Sadeleştirsek 2 bölü 3 yapıyor. Peki büyük olanların oranı ne yapıyor? 12'nin 18 oranı. Gene 2 bölü 3 yaptım. Yani ortak bir açı var. Ortak açının kollarının küçüğün küçüğü oranı, büyüğün büyüğü oranı işte. Demek kesinlikle benzer üçgenler bunlar. Buna kenar açı kenar benzerliği diyoruz. O yüzden bu ortak açının karşısındaki kenarların benzerlik oranı da 2 bölü 3 olmak zorunda. Alfanın karşısı 15, küçük de 15. Büyük de alfanın karşısı x. 15'in x oranı da 2 bölü 3 olacak. Bunu kesinlikle sağlayacağız. Şimdi 3 kere 15, 45. Burası 2x yaptı. 2x 45 ise x 45 bölü 2 yani 22,5 olarak da yazabiliriz.